Arkadaşlar merhaba. Apotemi Türkiye Geneli Tyt denemesi için kısa bir yorum yapacağım. Bence Türkçe güzeldi. Fen beni kimya zorladı büyük ihtimalle bakmadığım için. Onun dışında biyoloji ve fizik güzeldi. Sosyalde biraz bilgiye dayalıydı. Dini çözdüm. Felsefeyi çözdüm. Ama tarihte iki tane falan çözebildim galiba. Zaten sayısalcı olduğum için coğrafya hiç bakmadım. Matematikte sınav anında pek süre yetiştiremedim. Keşke matematikten başlasaydım. Ama benim normalde deneme sıram Türkçe, fen, sosyal, matematik diye gidiyor. Ama keşke bu deneme matematikten başlasaydım dedim. Çünkü matematikte çok işlemli sorular vardı. Yani işlemden çok aslında deneme yanılmayla çözülüyordu çoğu. O yüzden o beni zorladı. Ama denemeden çıktıktan sonra çözülebilir düzeyde olduklarına kanı <laughs> getirdim. Yani sınav anındaki stresle ne kadar çözülmese de sınavdan sonra hani gerçekten iyi sorularmış dedim. Ama hani çok deneme yanılma vardı. Sınav anında bu çok fazla süremizi alabilir. Yani ÖSYM bu kadar deneme yanılma sorar mı bilmiyorum. Özellikle asal çarpanlara ayırma sorusu, bir mantık sorusu vardı. O da yani öyleydi. Daha hala denemeler devam <laughs> ettiği için soruları göstermemin pek uygun olmayacağını düşünüyorum. Ama geneli zaten deneme yanılmaya yönelik olduğu için çok fazla süremi aldı. Ama yine de güzel bir denemeydi.